Yeni yıla da zamlarla girdik. Köprü ve otoyollara %25 zam geldi. Osman Gazi Köprüsü'nden bir aracın geçişi 147 lira oldu. Her yeni yılda zamlar olur. İşte yeniden değerleme ve sonrasında köprüler, işte bu geçişlerle ilgili, otoyollarla ilgili gelen bu zamlar hani her sene otomatik olarak yapılıyor ya da bir değerlendirmeyle yapılıyor. Ama bu zamlara bakılınca emekli o kadar zam almadı. Memur o kadar zam almadı. Asgari ücretli zaten geçim derdinde %20-21 seviyesinde bir zam aldı. 2825 lira zaten geçinemiyor. Zaten oraları da kullanabilecek durumda değiliz diyor. Açlık sınırının altında yaşayan insanlarız diyen pek çok insan, pek çok kesim var. Ama işte burada yapılan zamlar %25, %26 seviyelerinde. Öyle olunca da itiraz sesleri yükseliyor.
Hem enflasyon hem özel sektör maaşları zamlarından hem asgari ücret zammından da fazla. %25,5. Karayolları Genel Müdürlüğü köprü ve otoyol geçiş ücretlerinde %25,5 zam yapıldığını açıkladı. Devlet köprülerinde zam oranı %26, özel sektör köprülerinde ise %25. 15 Temmuz Şehitler Köprüsü trafiğin en yoğun olduğu köprülerden birisi. Karayolları Genel Müdürlüğü tarafından işletiliyor. Yani devlet tarafından işletilen köprü. Hem devletin işlettiği hem de müteahhitlere yaptırılan döviz endeksli geçiş garantili köprü ve otoyollar yeni yılla yeni zamlı tarifeyle uygulanacak. Artık bu köprüleri kullanmak isteyenler daha pahalıya geçecek. Bu köprüyü her gün işe gidip gelirken kullanmak zorunda kalanlar var. İki kıtayı birleştiren 15 Temmuz Şehitler Köprüsü %26 daha pahalı. 15 Temmuz Şehitler Köprüsü ve Fatih Sultan Mehmet Köprüsü'nde düne kadar tek geçişte 10 lira 50 kuruş ödüyordu sürücüler. Artık 13 lira 25 kuruş ödeyecekler. Geçilse de geçilmese de hazine garantisi nedeniyle her yıl milyarlarca lira akıtılıyor özel sektör köprülerine. Onlar da zamlandı. Osman Gazi Köprüsü 117 lira 90 kuruştan 147 lira 50 kuruşa yükseldi. Yeni yıl zammıyla minibüsler 236 lira, otobüslerse 280 lira ödeyecek. İstanbul-İzmir otoyolu da zamlandı. 292 liradan 367 liraya çıktı. Böylece Osman Gazi Köprüsü ile birlikte otomobiliyle İstanbul-İzmir arası giden bir sürücü sadece tek yön için 367 lira ödeyecek.
Yap işlet devret yöntemiyle yaptırılan bir diğer köprü Yavuz Sultan Selim'i kullanan sürücüler içinse ücretler %25,5 arttı. Araçlar artık Yavuz Sultan Selim Köprüsü'nden geçerken 21 lira 90 kuruş yerine 27 lira 50 kuruş ödeyecek. Yavuz Sultan Selim Köprüsü minibüsler için 29 lira 10 kuruştan 36 lira 50 kuruşa, otobüsler için 54 lira 10 kuruştan 67 lira 50 kuruşa yükseldi. Kamyonlar ve tırların İstanbul için kullanmak zorunda oldukları Yavuz Sultan Selim Köprüsü'nden her geçiş için artık kamyonlar için 171 lira 50 kuruş, tırlar içinse 213 lira 50 kuruş ödenecek.